Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emri gaib konusuna geldik. Emir konusunda emri hazır konusunu anlatmıştık, bitirmiştik. Şimdi sıra emri gaibe geldi. Emrul gaibi. <clears throat> Yani hazırda bulunmayan, muhatap olmayan, hitapta bulunmadığımız bir kişiye emretme konusu. İlk başta bunun yapılışından bahsedeceğiz. Sonra çekiminden bahsedeceğiz. Emri gaib nasıl yapılır? Muzari fiil biliyorsunuz. Muzari fiilden yapılır. Muzari fiilin altı tanesi, ilk altı siga emri gaib, yani onlar gayip sigalardır. Emri gaib de gayipten yapılır, yani onlardan yapılır. Emri hadır da o diğer geri kalan altı tane muhatap sigalarından yapılıyordu emri hadır. Ama emri gayib ise mudara'nın ilk o altı gayip sigalarından yapılır. Peki nasıl yapılır? Başına sadece lamül emri getiriyoruz. Sonunu cezmediyoruz. Yapılışı bu şekilde. Başına mesela yansurudur. Hani ilk altı siga hangisidir? Yansuru, yansurani, yansurune. Bunlar müzekker gayiplerdir. Tensuru, tensurani, yansurune. Bunlar da müennes gaibelerdir. Bunların başına cezm edatlarından olan lamul emri bunların başına getiriyoruz ve sonunu cezmediyoruz. Sonu cezm olması nasıldır? Eğer ki bunlar sonunda damme olan kelimelerse sondaki dammeyi kaldırıyoruz, sükun yapıyoruz. Ama eğer damme yoksa, sonda nun varsa, emsile-i hamse dediğimiz, yani diğer ifadeyle ef'al-i hamse dediğimiz fiillerdense sondaki nunu kaldırıyoruz, o nunu hasfediyoruz. Ama cem-i müennes nunla karışmıyoruz. Emri gaibin yapılışı bu şekilde. Muzari malum fiilden yapılıyor. Muzari malum. Gaib müzekker buradan yapılır. Gaib müzekker mesela yansuru, yansurani, yansurune. Bunlar hepsi gaib müzekkerdir. Ve gaibe müennes. Üç tane de gaibe müennes var. Tensuru, tensurani, yansurne. Üç tane gaibe müennes var. Toplam altı ediyor. Üç gaib müzekker, üç tane gaibe müennes. Altı sigadan yapılır. Emri gayb bu altı sigadan yapılır. Altı kelimeden yapılır. Bu sigaların, siga kelime demek. Bu kelimelerin başlarına lamul emri getirilir. Lamul emir kesrelidir. Li.
O ve cezm edatlarındandır. O lamul emr getirilir. Lamul emr muzari fiili cezmettiği için müfret sigaların son harfi sakin olur. Yani sonda damme olanlar, o dammeler kaldırılır. Onun yerine sükun getirilir. Yani o sakin yapılır o harf. Ama nunlu sigaların nunları düşer. Bunlara ef'ali hamse diyoruz. Yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, bir de tef'aline. İşte sonda bu nun olanların ise nunları düşer. Ama cem-i müennes sigası mebni olduğundan değişikliğe uğramaz. O mebnidir. Mebni yani amillerin değişmesiyle kendisi değişmeyen anlamında. İşte cem-i müennes nunu olduğu fiil muzari mebnidir. O yüzden değişikliğe uğramaz. Zaten mebni demek değişikliğe uğramayan anlamında. Örnek verecek olursak mesela liyeşrab, liyeşrab yani içsin anlamında. Başına lamul emr li getirdik. Sonu dammeyi kaldırıp sükun yaptık. Liyeşrabne, bu da sondan cem müennes nunu var. Cem müennes nunla karışmamış. Evet, o da içsinler anlamında cem müennes için. Liyekul yesin anlamında. Liyekula tesniyedir. İkisi yesinler. Orada ler eki olması gerekiyor. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi Türkçe'de iki kişi için kullanıldığında ler, lar eki yine bitiştirilir. Liyectehid çalışsın anlamında. Liyectehid çalışsın. Aynı fiili tekrar etti. O yüzden burada <clears throat> bu alttakini liyectehid, bunu düzeltelim. Liyectehidu şeklinde düzeltelim. Çünkü müfret için örnek verdiğim, tesniye için örnek verdiği, cem-i müennes için de örnek verdiği, geriye ne kaldı? Cem-i müzekker. Bunu da cem-i müzekker olarak örnek versin. Liyectehidu çalışsınlar şeklinde manasını da o zaman düzeltiriz. Evet, liyectehidu çalışsınlar anlamında. Şimdi ise emri gaibin çekimi konusuna geldik. Emri gaibin çekimi nasıldır? Emri gaibin çekimde kullanılan ekler var. Mesela müfret müzekkerde sadece başına li getiriyoruz, o kadar. Li yansur mesela. Tesniye müzekkerlerde li yansura sonra elif geliyor. Cem-i müzekkerlerde ise li yansuru sonra vav geliyor. Müfret müenneslerde ise li tensur sadece başına lam getiriliyor. Tesniye müenneslerde ise li tensura sonra elif geliyor. O lamla beraber. Cem müenneslerde ise liyensurne şeklinde ekler getirilir.
Bu ekleri kullanarak bir örnek üzerinden çekimini yapalım. Emri gaibin çekimi böyle liyektub, liyektuba, liyektube çekimini yapacağız. Ve sigalarının manaları, her bir kelimenin anlamını da söyleyeceğiz şimdi. Müfret müzekkerlerde liyektub, tesniye müzekkerede liyektube, cem müzekkerede liyektubu. Müfret müennesede litektub, tesniye müennesede litektube, cem müennesede ise liyektubne. Burada yanlış yazmış. Litektubne demiş. Litektubne o muhataptır. Emri gayb için kullanılmıyor. Emri gayb liyektubne. Liyektubne, o t'yi düzeltelim. Onu y yapalım. Liyektubne şeklinde. Liyektub yazsın anlamında. Liyektube ikisi yazsınlar. Orada lar eki ekliyoruz. Liyektubu yazsınlar doğru. Litektub yazsın doğru. Litektube ikisi yazsınlar. Yine burada lar eki ekliyoruz. Liyektubne yazsınlar manası doğrudur. Ama orası litektubne değil liyektubnedir. O şekilde gerekli düzeltmeyi yapalım. <clears throat> Şimdi sülasi mücerret üzerinden bunu anlattık. Sülasi mücerret üzerine biliyorsunuz bir harf ziyade ilave ediliyor. Ona rubai bablar diyoruz. Sülasi mücerret üzerine iki harf ilave ediliyor. Onlara humasi diyoruz. Humasi bablar. Sülasi mücerret üzerine üç harf ilave ediliyor. Ona da südasi bablar diyoruz. Sülasi mücerret emri gaiplerinin vezin ve mevzunları. Şimdi ilk başta sülasi mücerret. Üç harfli olanların altı tane de zaten biliyoruz bunu, sülasi mücerretler altı babtır. Birinci bab, ikinci bab, böyle altıncı bab hepsini hem vezin hem de mevzunlarını, emri gaiplerinin vezin ve mevzunlarını söyleyeceğiz. Birinci bab feale yef'uluydu. Emri gayip vezni liyef'ul, mevzun ise liyektub. İkinci bab feale yef'ilu, emri gayip vezni liyef'il, mevzun ise liyenzil. Üçüncü bab feale yef'alu, emri gayip vezni liyef'al, mevzun ise liyezheb. Dördüncü bab o da feile yef'aluydu. Bunun emri gayip vezni liyef'al, o mevzun ise liya'lem. Beşinci bab ise hasune yahsunuydu. Bunun emri gayip vezni, beşinci babın emri gayip vezni liyef'ul, mevzun ise liyekrum. Altıncı bab o da hasibe yahsibuydu. Bu altıncı babın emri gayip vezni liyef'il, mevzun ise liyahsib şeklinde geliyor. Bunun çekimi böyle. Yani emri gaybi bu şekildedir. Ve sülasi mücerret üzerine bir harf ilave edilen, bir harf ilaveli ki bunlara rubai bablar diyoruz. Bu da üç babtır toplamda. Birincisi if'al babı. Ef'ale yuf'ilu if'alen.
Bunun emri gaib vezni liyuf'il, mevzun ise liyukrim. Tef'il babı var. Humasiler, rubailerden tef'il babı. Fe'ale yufe'ilu tef'ilen. Bunun emri gaib vezni liyufe'il, mevzunu ise liyuallim. Bir de müfaale babı var. Fa'ale yufailu müfaaleten ve fi'alen ve fi'alen. Buna müfaale babı diyoruz. Bunun emri gayip vezni liyufa'il, mevzun ise liyula'ib şeklinde geliyor. Sülasi mücerretle bir harf ilave edilenleri bitirdik. Şimdi ise sülasi mücerret fiile iki harf ilaveli. Bunlara humasi 3 artı 2 5 ediyor. Humasi bablar denilir. Humasi bablar da <clears throat> bunlardan 5 tanedir. Şimdi bunların emri gayip, vezn ve mevzunlarını söyleyelim. <clears throat> İnfial babı, infial babı, infiale yenfeilu infialen. Bunun emri gayip vezni liyenfeil, mevzunu ise liyenkesi şeklinde gelir. İftial babı var. İfteale yefteilu iftialen. Bunun emri gayip vezni liyefteil, mevzun ise liyectema'i. İf'ilal babı var. İf'alle yef'allu if'ilalen. Bunun emri gayip vezni liyef'alle liyef'alli şeklinde gelir. Liyef'alil de gelir yani ya. Açılış hali, idgamsız hali liyef'alil şeklinde gelir. Mevzunu ise liyehmerre liyehmerri şeklinde gelebilir. Liyehmerir şeklinde gelebiliyor. Tefe'ül babı var. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Bunun emri gayip vezni liyetefe'al, mevzunu ise liyetekabbel şeklinde geliyor. Ve tefaül babı var. Tefaül. Bunda tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen, emri gayip vezni liyetefa'al, mevzun ise liyetemârad şeklinde geliyor. Sülasi mücerret üzerine bu sefer 3 harf ilave edilenler. Sülasi mücerret fiile 3 harf ilaveli. Sülasi mücerret zaten 3 harflidir. 3 harf de ilave edildi mi toplamda 6 harfli oluyor. Yani bunlara da es-südâsiyyu diyoruz. Südasi bablar. Madisi 6 harf üzerine olan bablar. Birincisi, bunlar da 4 tanedir. Birincisi istif'al babıdır. İstef'ale yestef'ilu istif'alen. Bunun emri gayb vezni liyestef'il, mevzunu ise liyestahric şeklindedir. Bir de if'ilal babı var. İf'ale yef'alu if'ilalen. Bunun emri gayb vezni liyef'ale liyef'ali, bir de liyef'alil şeklinde de gelebiliyor. Mevzunu ise liyahmarra liyahmarri, bir de liyahmarir şeklinde de geliyor.
Bir diğeri ise if'i'al babı. İf'i'al babı. Evet. İf'av'ale yef'av'ilu if'i'alen. Bunun emri gayip vezni liyef'av'il. Liyef'av'il şeklinde geliyor. Mevzunu ise liyahdevdib şeklinde geliyor. Liyahdevdib. Ve dördüncü bab ise if'illal babı. İf'illal. O lam elif orada şeddelidir. İf'illal babıdır. İf'alle yef'allu if'illalen. Bunun emri gayb vezni liyef'avvil. Liyef'avvil. Evet. Mevzun ise liyeclevviz şeklinde geliyor. <clears throat> Evet. İclevveze yeclevvizu iclivvezen if'illalen vezninde. Ve sülasi mücerretler, bunların emri gayip konusu bitti. Geldik rubai mücerrede. Rubai mücerred demek yani asıl harfleri dört harf üzerine olanlar. Asıl harfler dört harf üzerinedir. Bunlara rubai mücerred diyoruz. Zaten tek bir bab var. Tek bir bab var. O da fe'aleleten babıdır. Fe'aleleten babı. Burada onu yazmamış. Onu yazalım. Evet. Çünkü şimdiye kadar hepsinde yapmıştı. Bunda da yapılması daha münasiptir. Buraya yazalım. Fe'aleleten babı. Bu fe'alele yufa'alilü fe'aleleten şeklinde geliyor. Bunun emri gayip vezni liyufa'lil şeklinde geliyor. Mevzun ise liyudahric. Zaten rubai mücerred tek babtır. Rubai mezitlere geldik. Yani o dört harf üzerine ilave edilenler. Bunlar da toplam iki nev'a ayrılıyor ama üç babtır. Birinci nev' yani birinci kısım bir harf ziyadeleşen, bir harf ilave edilenler. O da bir tane babtır. <coughs> İkinci nev' ise iki harf ilave edilenler. <coughs> O da iki babtır. Evet, rubai mezid fiiller, rubai mücerred fiile bir harf ilaveli olmuş olan hali var. Bunlara humasi bab diyoruz. Yani beş harfli olan. Bu altı oraya değil buraya alınsın. Bu yedi de buraya değil buraya alınsın. Gerekli düzenleme yapılmış olur. Evet. Burası altıdır. Rubai mücerred fiile bir harf ilaveli. Yani rubai mücerred dört harflidir. Bir harf ilave ettim beş harfli oluyor. Bunlara humasi diyoruz. Zaten bir tane tek bab var. Bir harf ilaveli tefe'lül babıdır. Tefe'lele yetefe'lelu tefe'lülen. Bunun vezni ise liyetefe'lel şeklinde geliyor. Mevzunu ise liyetedahrac şeklinde geliyor.
Buraya 7 yazdık. Bu sefer rubai mücerred fiile 2 harf ilaveli. Rubai mücerred 4 harflidir. 2 harf ilave ettik mi 6 oluyor. Bunlara südasi bab demiş. Oraya bablar, oraya lar ekini ekleyelim. Südasi bablar. Çünkü niye lar eki ekliyoruz oraya? Çünkü bunlar 2 babtır. 2 tane babtır. O yüzden bablar denir. Müfret olarak bab kullanılmıyor. Bundan dolayı orayı düzeltiyoruz. Bablar, oraya bir lar eki ekliyoruz. Bir tanesi if'inlal babıdır. İf'anlele yef'anlilu if'inlalen. Bunun emri gaib vezni liyef'anlil, mevzun ise liyehrancim şeklinde geliyor. Ve bir diğeri de if'illal babı. Evet, if'illal babıdır. İf'alelle yef'alillu if'illalen şeklinde geliyor. Bunun emri gayb vezni liyef'alille ve liyef'alilli, o liyef'allil şeklinde geliyor. Mevzun ise liyakşa'irre liyakşa'irri şeklinde geliyor. Bir de liyakşa'rir şeklinde de caizdir. Evet. Hı hı. Emri gaibin meçhul çekimi ve siganın anlamı.